Herkese merhaba arkadaşlar, ben Edis. Oyun Krali kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Oyun Krali nerede? İşte cevabı. Arkadaşlar e, ben e, pazar günü iki gün video gelmedi. Yani pazar günü ve pazartesi günü. Pazar günü arkadaşlar bilgisayarımın ihtiyaçları aldım. Daha doğrusu bilgisayarım biraz bozuktu ve ihtiyaçları aldım. Yeni bir mikrofon aldım. Şu mikrofon arkadaşlar. Küçük bir mikrofon alın, yani e, ben size söyleyeyim. Şurada koyacağım artık mikrofonu. Yani böyle. Merhaba arkadaşlar, öyle şeyler yapmayacağım. Ve e, pazartesi günü arkadaşlar okuldan dolayı gelemedim. Arkadaşlar okuldan döndüm. Makedonca kursuna gittim. Makedonca kursuna gittikten sonra da Kur'an kursuna gittim. Kur'an kursuna gittikten sonra e, git, e, daha doğrusu Kur'an kursundan geldim. E, yemek yedim. Arkadaşlar yemek yedim. Yemek yedikten sonra dersimi çalıştım. Okuldan projelerimi yaptım. Yani ev ödevleri gelen ve e, projelerimi yapmıştım ve kalan geriye iki tane ev ödevimi yaptım. Arkadaşlar e, ve testim testim için çalışmıştım. E, testim vardı. Yani sınavım vardı arkadaşlar benim. E, te, te, e, sınav ve onun için arkadaşlar video çekemedim. Ve arkadaşlar e, arkadaşlar kanalıma bir haftada bir abone gelmiş. Bunun için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar o, şunu söyleyeyim. N D G e, N D G Batun neydi onun adı lan? Bir dakika bakayım. Bir dakika arkadaşlar. Buradan. Lan bu ne? Oğlum gel. Lan bu ne? Çekil oğlum. Dur arkadaşlar. Lan kardeşim. Arkadaşlar bir şeye girmek istiyorum, müziğe giriyor. Bu ne biçim şey? Heh, tamam. Arkadaşlar N D G arkadaşlar N D G Enes Batur Enes Batur kanalı var ya, o üç haftada üç haftada anca iki aboneye ulaşmıştı.
Ben bir haftada bir aboneye ulaştım. Bu benim için çok e, gurur duyucu bir şey arkadaşlar. Bunun için aboneyi kim attıysa ona çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Zaten kısa bir, bir video oldu. Sadece e, neden bu iki gün video çekmediğimi anlattım. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar slide gösteri e, hiç yorum gelmiyor slide gösterilerime. Yani e, daha hala belli değil ben hangi slide gösteriyi koyayım bu videonun başında. O yüzden bu videonun başına arkadaşlar slide gösteri koymayacağım. O yüzden arkadaşlar, evet arkadaşlar bu video bu kadar. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz ben, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve çok beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hep takipte kalın.